Ay şaka yapıyorsun.
Odalarda ağlıyordu zaten biz Şeyken diyormuş ki işte birilerine.
Dün de dinlemeye girmiş.
Şey diyormuş, lütfen beni linçlemeyin, aynı yılda küçük bir kavgamız olacak bizim. Şimdi ama beni linçlemeyin dedi. Resmen ikinci aradan sonra bilerek gelmiş yani yanıma falan da.
Rümeysa ne dediğini duydun mu? Serviste kız ağlıyor. Bir kere bile şey dememiş. Şey demiş sadece işte sen de içine atıyorsun demiş. Sonra gitmiş telefonuna bakıp gülmeye devam etmiş.
Evet.
Kahkaha atıyormuş hem de.
Evet.
Ay çok yanlış. Bunu var ya kimse yapmaz bu arada. Düşmanın olsa yapmazsın. Ağlayan birinin yanında.
Hayır bir de şöyle bir fark var. O burada ağlıyor. Mesela dışarıda ağlıyor. Kamera yokken ağlıyor.
Hayır aşkım yani bir yer de ki ya neyin var destek olmak iste ne bileyim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kısmetse olur ana.
Haber bültenine tekrardan, hoş geldiniz
Tekrardan hoş geldiniz. Yerlerimizi alalım.
Gerçeğin peşinde. Kısmetse olur ana haber merkezi.
Neydi neydi programın adı?
Ee, Kağıtlarınız yok.
Ee, her şey burada.
Batmur muydu? Neydi?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir kağıt kalem alalım, böyle olmuyor ya.
evet, evet, Bir kağıt kalem alalım.
Evet,
Bir soralım bir kağıt kalem alıp gelelim.
bir kağıt kalem alıp gelelim, dayı.
Siz yavaştan bir ufaktan bir giriş yapın.
Bat sen bir bak bakayım masa altına.
Neydi programın adı? Batmur muydu?
Evet, programımızda da Batmur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Şu sağ köşeden- Şuradan.
Asla. Kısmetse olur ana haber bülteni hoş geldiniz.
Kısmetse olur Aşkın Gücü Official.
Yok mu?
Kısmetse olur Aşkın Gücü Official'a da bu arada YouTube'dan abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayalım ve Allah rızası için videoları sonuna kadar izleyelim.
<laughs> Allah rızası için.
Şimdi ben şöyle bir giriş yapayım öncelikle. Ee,
Full'e kadar izlerlerse belki iki yüz iki yüz elli bölüm.
gelsin Murat.
Sosyal medyayla arkadaşım. Sosyal medyayla Görkem arkadaşımız biraz aktif.
Allah
Evet.
<laughs> Ve dün ilginç bir şekilde yani Gizem tuşları basmaktan asla kendisi çekinmiyor.
Allah Allah.
Yani bir şeyler deniyor. Bir baktım dinleyici olarak Görkem'in
Yok dinleyici, yanlış haber.
Ben de oradaydım.
Haber yanlış.
Öyle geldi.
Ben de, ben de oradaydım bu arada. Bir saniye.
Bize öyle geldi. Ses odasında Gizem'i dinleyici olarak gördük.
Konuyu-
Tamam. Bağlan, Bağlan, olay yerine bağlan.
Sonrasında bir iki üç cümle.
Hemen olay yerine bağlan.
Evet, olay yeri Görkem Bey'e aktarıyoruz.
Benim hiç haberim yoktu.
Baktım Gizem benim adıma açılmış olan bir odadaydı, konuşuyordu. Baktım Oğuz da burada dediler, gel dediler. Biz de girdik, dinleyici olarak Gizem'in konuşmasını dinledik.
Evet.
Sonra emojileştik.
Gizem Ve dün iyice anladım, Gizem tamamen sosyal medyaya oynamaya gelmiş buraya.
<laughs>
Aa.
Ben duymadım Gizem'in konuştuğunu.
Yine yine bu adamı
bilmiyorum.
Bizim sunmuş olduğumuz haberlerde yanlışlık olmaz arkadaşlar.
şey yapıyor.
Şey bir kız ya. Evet odalarda ağlayıp bana lütfen kötü davranmayın, lütfen beni sevin, lütfen beni sevin. Sadece evet yani kızın sevgi şeyi var.
Lütfen beni sevin mi?
Bana kötü davranmayın diyormuş herkese odalarda. Dün de odaya girmiş. Ben çok bilmiyorum detayları.
Görkem'in odasına mı girmiş?
Evet ama Görkem de yani açık kapı bırakıyor. Prim çift.
Bana yaptığı gerçekten çok ayıp.
Ama şu an öyle olacak. Evet sana.
Çok ayıp. Yani e, psikolojiye olan ilgi ya da ağlayanın yanına gitmek buraya özel bir şey değil.
Evet.
Hı hı.
Dışarıda hiç umursamıyor. Telefona bakıp gülüyor kız. Ve ben sürekli ağlayan bir tip değilim. Bunu söylemek de hoş da değil de hani çekildiği için söylüyorum, zaten yayınlanacak.
Evet.
Yoksa bunu da burada belirtmezdim. Ee, doldum doldum ben patladım dün şeyde. Ee, aynı araçla gidiyoruz.
Ben zaten şaşırdım yani. Sen burada tepki vermedin ya, anladım senin patlayacağını da.
Ben senin evet sen var ya
Benim, ben tutuluyorum.
Sen tutuluyorsun.
dışarıda soruyorlar işte konuşuyorlar ama zaten siz ayrılmışsınız falan.
Hı.
Rümeysa kendini tutuyor. Ben anladım direkt odaya girdim üstümü falan değiştirdim. Sigara içiyor hala kendini tutuyor. Hani bir şey olma küçük bir şeyin olmasını bekliyordu o. Daha büyük bir şey oldu üstüne bir de.
Evet.
O ondan sonra patladı. Daha da büyük hani küçük bir şey olsa da ağlayacaktın sen dün ama daha bir şey olunca.
Aynen. Burada tutuluyorum yani. Bir de zoruma gitti. Herkes gibi vedalaştık. Yani orada sonuçta iyi kötü, hani kötü bir şey bu.
Evet, özel bir şey olmadı.
Ona da kötü hissettirdiğini düşündüm. Ama böyle kalıyorum, tıkanıyorum yani, anladın mı? Böyle o kalabalığın şeyin içinde. Zaten ben kolay kolay bunu dışarı yansıtabilen biri değilim. Kimse beni öyle görmesin, içime atayım, içime atayım. Böyle biriyim ben. Sonra dışarıda da işte araçta böyle bir yine böyle doldum, mesaj falan attım. Sonra patladım. Yani yol boyu ağladım. Bir buçuk <laughs> saat. Çok kötü oldum. Bu sırada hiçbir şey söylemedi bana. Yani ben yine aynı araçta her gün aynı konular için ağ- ağladığı halde ben kıza tavsiye veriyorum, şey yapıyorum.
Hayır bak hadi bir şey söylemiyorsun. Yana gelip destek olmuyorsun.
Bu
Telefonuna bakıp da kahkaha atarak gülme. Orada biri ağlıyor çünkü.
Evet.
telefonla bir şeyler ilgileniyor. Bunu hepimiz yani fark
E tamam ama
Yapıyor.
ettik zaten yani.
kahkaha atma, gülme yani.
Bilerek.
Hiç yani sormuyor. Bak bunu sormasını beklemiyorum ama burada gelip de ben burada yalnız ağladım primlerine, muhabbetlerine giriyorsan biz ona sorduk bu arada.
Ha, ayrıca da e, şeyden bölümlerden sonra bunu yap.
Biz ona sorduk bu arada.
Hmm.
Buraya oynuyor. Ben bunu çok iyi fark ettim.
Evet, evet.
Burada biri ağlayınca mı yanına gidip ah canım cicim mi yapınca iyi olacaksın? Dışarıda insanlığın bitiyor mu senin? Dışarıda ilgini çekmiyor mu yani yanında birinin e, ağlaması, üzüntüsü?
Şimdi bak Berke'nin de bir kitlesi var, Görkem'in de bir kitlesi var. İkisi üzerinden oynamaya gelmiş ya da artık Berke üzerinden gelmişti, sonradan Görkem'e döndü.
Yoksa psikoloji bir bahane miydi? Ortak yönler.
Tabii ki de bahane.
Burada Görkem sosyal medya uğruna...
Hadi. Sıkıldık sizden hadi.
Sıkıldık.
Hadi, devredelim, devredelim, devredelim.
Hadi, Hadi bıraktık.
Bu ne?
Hadi abi, hadi kardeşim.
Biraz
Hadi bugün geçe, bugün geçe.
Biraz
Gençler eğlensin.
Benim favşi.
Ee, başlamadan birbirimize düştük.
Berber
Şeyi alsana be.
Neyi kanka?
Bir giden arkadaş var ya.
Ha?
Ben halledeceğim dur.
Peruk mu?